TOGG Avrupa yollarına çıkıyor. TOGG'un T on X modeli yıl sonunda Almanya'da satışa sunulacak. Fiyatı konusundaysa henüz bir açıklama yapılmadı.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG Avrupa'ya geliyor. TOGG iki yıl içinde altmış beş bin araca ulaşan T on X'in ardından bu yaz Fastback modeli T on F'i piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Yüksek yerlilik oranı, geniş menzili ve yapay zeka teknolojileriyle dikkat çeken TOGG'un T on X modelinin yıl sonunda Almanya'da satışa sunulmasının planlandığı açıklandı. TOGG Avrupa hedefleri kapsamında iki bin yirmi bir Mayıs ayında Stuttgart'ta TOGG Europe G M B H'yı kurmuştu. Avrupa'da da önemli mobilite şirketlerinden biri olmayı hedefleyen TOGG, T on X modelini bu yılın sonundan itibaren Avrupa'da ön siparişe açmayı hedefliyor. Marka, T on X ile başlayacağı ihracatını iki bin yirmi altıda T on F modeliyle çeşitlendirmeyi planlıyor.